Evet değerli dostlar, size bir şeyi göstermek istiyorum. Şu anda salep dikiminde bu görmüş olduğunuz araziye hayvan gübresi verildiği için bu gübre kurdu dediğimiz kurt bu toprakta mevcut. Bunun görüyorsunuz verdiği zararı, buradaki salebin yumrusunu tamamen yemiş ve büyük zarar vermiş. Onun için toprağınıza gübre verirken hayvan gübresini doğru fermente etmeden lütfen vermeyin. Çünkü toprağınıza çok büyük zarar verir. Bitki köklerine çok büyük zarar verir. Bu da bunun göstergesi. Nasıl fermente ederiz diye sorursanız gübreyi yazın, ortaya şey yapın, ortasını açın, kireç dökün. Üzerine bir tane laylon serin, o güneşin yakıcı ısısını alsın. Kireçle birlikte gübrenin içerisinde var olan lavraları, böcek lavralarını, işte bu kurt lavralarını komple yok etmesi lazım. Otların tohumlarını yok etmesi lazım. Aksi takdirde yani fayda yerine zarar verebilirsiniz bitkilerinize. İşte görmüş olduğunuz gibi burada da bunu bariz bir şekilde görüyoruz.
Yalnız ben buna yediğini ödetirim abi.
<laughs> Vallahi Atalan Üsküdar'ı geçmiş gibi Süleyman amca.
Ama bu ne yapacak biliyor musun? Bak orada geri dönüşüm var.
He.
Bunu geri dönüşüm açacağım, orada çalıştıracağım.
Evet.
Bedava yok arkadaş.
Tamam, çalıştır onu sen.
Çalıştıracağım.
Evet. Evet, bizi dinlemeye devam edin arkadaşlar. Bilgi vermeye devam edeceğiz.